Türk oyuncular herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bir ilk bakışı çekeceğim sizlere arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şöyle başlayayım. Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi oyunumuzun adı Hounds. Bu oyunu arkadaşlar internetten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bence güzel bir oyun, grafikleri falan her şey güzel. Oyunda hem kariyer yapabilirsiniz arkadaşlar, görevler yaparak, hem de bu şekilde online oynayabilirsiniz başkalarıyla. Yardım istiyorlar. Öldükten sonra arkadaşlar yardım talebi isteyebilirsiniz bir arkadaşınızdan. Tabi o gelip sizi kurtarması lazım. Öyle doğmuyorsunuz. Bu yüzden rakibinizi iyi öldürmelisiniz. Bunu söyleyeyim. Bir de ben nedense silahla öldüremiyorum arkadaşlar. İlla yanına gidip F'ye basıp öyle yapmam gerekiyor. F'den de bıçak çıkıyor. Normalde bıçağı çıkartamıyoruz. Bomba çıkıyor. Hit yazıyor, başka bir şey yazmıyor. Yardım iste, yardım iste. Evet, isteyelim. Buradayım lan. Öldürdü ya. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu bilenler olabilir. Eminim vardır, olabilir değil. Lan video üzerine öldürüyor ya. Nerede ne demiştim? Evet, oyunu bilenler vardır. Eğer beni eklemek isteyen olursa adım Specialist Çılgın. Bu ne? Evet, birini kurtardık. Şöyle bir bomba atayım hemen. Altta gördüğünüz gibi arkadaşlar özel güçlerim var. Bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Oyun veriyor zaten en başından. Bazen de kazanıyorsunuz. Şöyle F3'e basayım. Saniyeli ama arkadaşlar, öyle şey değil yani. 1-2 kullanmalık değil. Saniyeli. Ah, yardım. Ah, yardım bile istemedim.
Atla şuradan. Arkada bir silah daha var. Nasıl değiştiriliyor derseniz arkadaşlar, yine bir tuşuna basarak değiştiriliyor. İki tuşuna basarak tabanca alınıyor. Her zamanki gibi. Çıkalım şöyle. Çıkabiliyoruz. Bakayım giremiyoruz da. Ben de buraya ilk defa geldim. Öl lan. Ben niye öldüremiyorum silahla? Öldür öldür. Arkadaşlar F'ye bastıktan sonra da üzerine sağ tık, sol tık yapmalısınız. Mouse sol tık. Arkadaşlar eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız en az 5 like atın. Yani 5 like gelirse videonun devamını gelecek. Kalk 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 kalk. Yardım etti. Tabi bir süre var altta, gördüğünüz gibi o süre gidiyor. Aa, vurma hayvan ya. Vuruyor bir de. Ne diyordum? Ya, ne dediğimi unuttum arkadaşlar. Ha. Evet, komple unuttum. Bu arada Ocak ayında falan nereden çıktın lan sen? Ocak ayında GTA 5 çekeceğiz arkadaşlar. Sponsorumuz oldu. Sponsorumuz oldu. Her ay bize oyun verecek. Yılbaşı GTA 5 verecek. Ve çekilişle sizlere vermeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bir çekilişle. Değil ya, değil, yanlışlıkla siz aldım. Bazı diğer oyunları da sizlere veririz çekilişlerle yine. Bir de öldürüyorlar ya. Bazen oyunuma kendimi çok kaptırıyorum arkadaşlar. Sesim çok ya da az geliyorsa özür dilerim. Şöyle gidelim. Zaten oyunun başında arkadaşlar size zorunlu bir eğitim gibi bir şey yapıyorlar. Orada neyin ne olduğunu öğrenirsiniz. Ölsene lan.
Ondan sonra bir karakter oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Gel gel gel. Lan. Kaldım ben burada. Oğlum kaldım. Zafer. Oo, yendik. Evet. Arkadaşlar, dediğim gibi devamlı gelmesini istiyorsanız yani 5 like gelirse devamını çekeceğim. Talha'yla Zula oynarım belki. Egemen'le falan da Hunger Games, Minecraft. Daha çok video çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen beğenin videolarımızı. Uf. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, özellikle kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videonun devamlı gelmesini istiyorsanız, yani en az 5 like gelirse videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.